Siz de arkadaşlar da. Tamam arkadaşlar. Tişörtlerimizi de şöyle gösterelim.
Hanımefendileri de böyle alalım.
Tabii. Evet. Hem koku hem de bilgilendirici, arabanıza kullanın.
Sağ olun.
İnşallah. Tamam.
Yangınsız, kazasız, belasız.
Eyvallah.
Hayırlı yolculuklar.
Orman yangınları bilgilendirme broşürü veriyoruz da.
Teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Vatandaşlarımız seyahat esnasında araçlarından asla dışarıya yanıcı madde atmamaları, yanıcı çöp atmamalarını öneriyoruz. Piknik alanları dışında alanlara piknik yapmaya gitmemelerini tavsiye ediyoruz. Ve bir yangın dumanı gördüklerinde de mutlaka Alo 177 ve 112 hatlarına duyuruda bulunmalarını talep ediyoruz. Bundan 2-3 gün önce İçişleri Bakanımızı ziyaret ettim. Sağ olsun o da Tarım ve Orman Bakanlığımızda Orman Genel Müdürümüzün yangınlarla mücadelesine bütün ekibiyle destek veriyor. AFAD birimine talimat vererek ciddi bir koordinasyon yapılması talimatı verdi. Bizler hem İçişleri Bakanlığımız AFAD birimiyle hem Orman Genel Müdürlüğümüzün yangınla mücadele ekibiyle ciddi manada Orman Mühendisleri Odası olarak bir ve beraber çalışıyoruz. O nedenle vatandaşlarımız akciğerleri olan ormanlara sahip çıksınlar. Bu tavsiyelerimizi dikkate alsınlar diye tavsiyede bulunuyoruz.